Bu benim hatam, ne yapsam Alev alev yanıyor can kafesim, kesilir nefesim, seni unutamam. Ah, gittiğin yerde mutlu. Kalbimde tahta sahip ol, senin gülen yüzüne kurban.
Hoş geldiniz.
Biraz zormuş. Tatlı böyle bir yüz ifadesi var. Onu herkes şey yapamıyor. Çok zor bir ifade.
Bir tane peygamber var.
Yani cesaretlenemeyeceği çalışma mesela. Tebrik ederim.
Bir bilim insanı, e, Marat. Önceden bilim insanıydı. Sonradan siyasete atıldı. E, bir, bir gün şeyden kaçarken, kralın askerlerinden kaçarken bir hastalık kapıyor. Cilt hastalığı. O yüzden artık işlerini küvetin içinde yapıyor. Bu da e, beş, başındaki de sulu bir şey vardı. E, hastalığı için sarmış kafasını. Bir tane kadın geliyor. Bu şeyi ona imzalattırmak istiyor. Ve o sırada da onu bıçaklayarak öldürüyor. Burada da yazıyor, e, benim hayatım çok kötü, seninki de öyle olsun gibi bir şey yazmış. Evet. Bir suikastçı.
El çalışmanız gerekiyor.
Yapacak mısınız? Ee, öncelikle ben Doğu Beyazıtlıyım. Doğu Beyazıt'ta olduğum için e, kendi şehrimi, yaşadığım yeri çok sevdiğim için böyle bir tablo yapmaya karar verdim. İshak Paşa Sarayı'nı e, yani yurt dışından da çok görenler, yani turist olarak gelenler falan çok oluyor. Tablomu yaparken e, en çok da Doğu Beyazıt'ta olmam, Doğu Beyazıt'ı bu kadar çok sevmem bunda etkili oldu. Yani bu kadar diyebileceklerim. Bu da benim tablom. Bunu da e, hep bir yaşlı figür çizmek istiyordum. Yüz kıvrımlarından dolayı. E, bu kadar.
Hadi.
Helin, Helin bu tarafa gel.
Çarşıya vardım,
Sonra öğrenci, öğrenci
Yarın haberini, yarın haberini.